Evet, merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra dediğimiz gibi çekimlere başlayacaktık. Hayırlısıyla bugün Murat kardeşimle Mustafa Ateş Sönmez'le kalamarlarımızı gördük. Şimdi yemlik kalamar avlamaya başladık. Daha sonra da livarımız dolduktan sonra kaç kalamardan sonra başlayalım hava? beş altı.
beş altı benim için yeter beş altı tane abi.
Evet. Havamız güzel, denizimiz güzel, adamız güzel, insanlarımız güzel, biz güzeliz,
Sizler güzelsiniz.
sizler güzelsiniz.
Her şey güzel. Hareketliyiz.
Köpek balığı diye işaretledim Musi. Bugün canlı avı, daha sonra da dip drop'a çıkacağız. Yarım kalmış bir mevzumuz vardı bizim Musi ile beraber.
Kesinlikle.
Bu sefer tam teçhizatı. Evet, geldin Musi ya. beş metre.
Ben sana dedim bunun için abi. Aha.
Evet. Bir tane geldi.
Devamı birazdan.
Murat abi dur.
Evet, ikinci kalamarımız da gelir. Gördüğünüz gibi sürü burada.
Abi benim yeni bir sloganım var. Görmek iste.
Şak üstünde.
Üstünde, indir bindir üstünde.
Evet.
Abi hazırladıysan sen de indirebilin gene ha.
Murat gel sen kameraya kardeş.
Ver bana. Bir tanesi kaçtı üstünden.
İkili olur.
Olur olur. Bir tanesi kaçtı üstünden abi bak.
Oo, ben şimdi yiyeceğim seni Mus ya. Bak benimkinde çıngırak da var.
Abi senden o daha hızlı iner aşağıya. Aman Allah'ın kalamarlara bak, sen büyüktüler ha. Bunu açabilir miyim abi? Şeyi de aç. Aman su bitiyor, ölü ölüyor. Hazır olsun abi. Kapı yoktu.
Yok galiba.
O zaman hep açık bırakacak mı abi? Hazır olsun. <laughs> Hayvan.
Şey nerede abi?
Kutucukta.
Gelmedi mi? Geldi mi? Evet. Güzel gözlüğümüz geldi. Aşağısı Naysu. Evet, okuyup üflüyoruz. Evet Mehmet Bey, sizden de bir atak istiyoruz.
Birazdan başlıyorum. Şey yap. Zoom'u küçültelim istersen. Daha geniş açalsın.
Oo bak bak abi. Üçü de.
Şu an sıfır beşte zaten çekiyoruz.
Bak bak. Abi sen beni çek. Bak bak.
Bir çekiyormuş balon.
Kim?
Abi kalkabiliyor muyum?
Su veriyor mu içine yoksa? Ha, tamam. <coughs> Ha geldi. İki tane.
Ne?
İki tane.
Aman Allah'ım.
Ha siktir. Pardon.
<laughs> Bunları da herhalde şeye yediririk.
Tabi alakart o
At be içine püskürtecek.
E, bırakırsa.
şey yap. Birazcık kalama ver. Ha.
Bak biçim.
Bu hep açık kalsın ki görelim suyun seviyesini de arada basarız.
Abi aklımda bulunsun, sonra da diş, diş fırçası bulunsun teknede.
Tamam. Sloganımızda gördüğünüz gibi. Uh uh. Taştı.
O hala deliği mi kapatıyor? Orada bir tanesi var deliği kapatan.
E çünkü söyledik ya tapa ister diye.
İnşallah kaçmadı şimdi.
Ya kaçtıysa gene alırız.
Kaçmadı. Bir abi.
Evet, TikTok'ta da yeniyiz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Ne kadar ilgi gelirse o kadar güzel videolar çıkacak. Bizim içeriğimiz de birazcık farklı olacak. Kampla beraber balık avı. Çekimlerimizi yapacak olan arkadaşımız Murat Palas. Sahteciklerimiz kaptanın kaç tane oldu?
Kaptan. Beş. Haber.
Beş. Kaçta kaçalım?
Beş demiştin ama.
Vurduğu sürece kalalım mı yoksa?
Daha gözüküyor mu?
Yani üç beşten da yani bunlar yok balık kaçıracak, yok şey yapacak.
Daha var altta. Ver gitsin ya.
Bu arada önemli bilgi vereyim size arkadaşlar. Bu kalamarlar mürekkepleri diş fırçasıyla temizlemek lazım. Ama diş fırçasını evde unuttuk. Bu sefer
Yani bizde reklamdan çok daha çok eğitici bilgi.
kesinlikle.
Öyle değilim. Marka falan söylemeye gerek yok. Sor, merak eden arkadaşlar bize yazarsa biz markaları açıklarız.
Kılınçlı Av sponsorluğunda senin şeyin neydi ismi?
Murat Palas.
Murat Palas fotoğraf, video, profesyonel çekimleri istediğiniz zaman arkadaşımıza da ulaşın.
Başlayabilir misin su? <clears throat>
Daha seviyesi tamamdır.
Yok şey ısırıksa göre mürekkepten. Bir adet daha var yani aşağıda, onu da alalım. Yani yedi sekizden olduğunu kaçalım abi.
Gelirik gene olmadı.
Gelir olmalı. O yandan var yerlerimiz. Onlara da bakarız.
Denizimiz gerçekten bugün uyur.
İnşallah hep böyle devam eder.
Tabi burada teknede de can alıcı nokta arkadaşlar bu sanal çapadır. Noktadan sizi kaydırtmaz, muhakkak kullanmanızı tavsiye ediyoruz yani.
Yani gerçekten bugün akıntı yok denecek kadardır yani ha.
Yani ona bile gerek yok normalde ama önlem amaçlı biz yine
Motor kes. Aynen öyle. Ben geçen gün çıktım. Motor gayet son hızla çalışırdı. Öyle söyleyeyim.
full speed'de.
Full speed'de. Durdurmak için. İki tane yüzlük akü yedi yani bana. Gelecek yani. Bir tane kaçırdım aşağıda. Ender İlkan'ın üstündeydi.
Güneş de güzel. Böyle tam buluta girer yapmaz da. Tamamdır. Ha bak sürü altta gene. Bak.
Evet var var. Kandırmak lazım.
Bu sintineye de bir timer koymamız lazım ha.
Aa şey doğru altmış iki dolar Mehmet'te. O benim abi.
Adı?
Kaçırdım ya bir tane aşağıda.
O diğerlerine haber verdi o zaman. Hazır.
Aşağıdan mı abi? Hı? Kaydık. Ha bunları
Attım ağzına gitti boğazına diyoruz.
Böyle fiş değme, değmen nedir abi? Hı?
Yani çok büyük bir şey de değildi. İstersen koy kendini var ha.
Nedir bu?
Mineri Sevenler Derneği'nden Mustafa.
Mineri.
Koyarsak üstüne.
<clears throat> Vur kafasına sinirlensin.
O büyüğü de kaçacak üstüne. Ne?
Bunu direkt götüreceğim.
Büyük de şansı yoktur. Büyük kalamar da affetmez. Anında.
Anında. Bir şey.
Ama büyük kalamarı hak edecek balık değil bu. yedi altı yedi kilo ya var ya yok.
Yani eve götürülmez yani.
Götürülür ya.
Ne için götürülmesi lazım?
Yok ben götüreyim. <laughs>
Halen de altımızdadır.
Taşı altım, altımıza değil.
E, ağır zokayı kullan dediydim sana.
Ağırdır abi.
Çapaya koyuyorum.
Şey kepçe.
Gelsin balık da öyle. Al ya da sen.
Bir şey koptu ama.
Ne koptu be?
Şangır şangır da bir şey. Evet.
Porselen.
Boşa.
Musti bindirdi. En baştaki mi? Ayna.
Balon.
Balon mu?
Aynen.
Hayırsın ya.
Alabilirim ben.
O nasıl balon amına? O nedir ya?
Oha.
Oha ki ne oha ya. Tombul balon.
Ogo.
Ver kalamayı boşa. Bu direkt orijinal Fugu'dur ha.
Oha.
Kaç kilosu var?
Gördün?
Ekran görüntüsü de alayım sana.
Bir beş kilodan fazladır bu.